Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere çok güzel bir kahve falı hazırladım. Arkadaşlar yorumlarınızla, beğenilerinizle beni lütfen ama lütfen yalnız bırakmayın. Niyetinizi tutuyorsunuz. Niyetinizi tuttuysanız eğer ben de böyle bir bakıma geçeceğim. Bu arada çok güzel mesajlar alıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız canlarım. İyi ki kanalımdasınız. Şöyle bir fincanımızı açalım. Genel bir kahve falı olacak. Kendinize uyanı alın, uyumayanı evrene gönderin. Zamansız zamana niyet ederek sizin böyle falınızı açılımını özel bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Ben de çok güzel bir şekilde yorumlayacağım. Enerjileriniz enerjim olsun, enerjim enerjiniz olsun. Karışık bir dönemdesiniz arkadaşlar. Kafanızın tam da karıştığı ve ani parlamalar yaşadığınız, böyle sinirlendiğiniz bir süreçtesiniz arkadaşlar. Burada böyle bir Arapça bir yazı görüyorum. Şurada tam anlamıyla bakın. Böyle lam elif yazısı gibi. Yani burada bir konu var aslında, maddiyatla alakalı bir konu değil ama dinen sizin böyle aşina olduğunuz bir konuyla alakalı bir haber beklediğiniz yerde olabilir ya da adağınız olabilir, fark etmiyor. Burada böyle adağınızla alakalı bir şey olabilir. Bir iki kapı durmuş, bakın kapının yanında durmuş. Böyle dinen sizi yükseltecek bir konum da olabilir arkadaşlar. Ailevi konularla alakalı böyle biraz böyle büyükler adına büyüklerinizle bir konuşma geçirebilirsiniz. Son zamanlarda konuşmak istediğiniz bir konu olabilir onlarla. Babanız, anneniz, abiniz, ablanız, yengeniz, amcanız, böyle bir görüşmeniz, bir rehberlik alacaksınız. Hatta burada anneniz ve babanız size bir şey danışacak. Bu danıştıkları şey sizin daha çok hayatınızı önemseyen konuyla alakalı olacak arkadaşlar. Belki onlar adına çok şey düşünmüş olabilirsiniz ama işte ailem zarar görmesin, ailem için her şeyi yaparım gibi böyle bazı konuşmalarınız, bazı böyle bir süreç içerisinde olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Aileniz hakkında böyle bir güzel konuşma, ciddi bir konuşma yapacaksınız. Arkadaş çevrenizle alakalı böyle biraz daha durgun bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle alakalı bir haksızlığa uğradığınız bir konu, bir mevzu olacak. İsminde E harfi, A harfi, S harfi olan bir de İ harfi var arkadaşlar. Bakın hepsi burada durmuş. Bunlar sizin çevrenizde olan sürekli görüştüğünüz kişilerle bağlantılı. Bakın görüyor musunuz?
Son zamanlarda zaten karşınıza çıkacak bu kişiler benim dediğim gibi. Ama önemli olan burada size sırtını dönmüş kişi var. Bakın sırtında bakın nasıl dönmüş. Bu kişi için aslında çok ağlamışsınız, çok dua etmişsiniz. Bu kişiyle sizin bir iletişim söz konusu olabilir. Bakın burada bir kuşumuz da var. Şurada bir kadın var. Bakın uzun boylu, etekli bir kadın var. Şöyle bu tarafa bakıyor bakın. Aslında bu sizsiniz. Yalnızlık çektiğiniz bir dönemde bir süreçte olduğunuz için, yalnız olduğunuz bir süreçte bulunduğunuz için şöyle bir beklenti halindesiniz. Sürekli böyle araştırmalar, bir beklenti halinde. Aslında siz bu kişiyi bakın görüyorsunuz, şu anda takip ediyorsunuz veya hayatını biliyorsunuz. Ve ne kadar böyle beni önemsemiyor dediği bir durum var aklındaki kişiyle alakalı. O da böyle size bakıyor bakın. Sizi görüyor. Sizinle alakalı böyle size bir iletişime geçmek adına bir adım atacak. Aslında bir iz bırakacak, öyle söyleyeyim. Çünkü zamanda gerçekten sizin bu hareketlerinizi çok düşünmüş. Neden böyle yapıyor? Neden böyle? Neden beni kısıtlıyorsun? Neden beni özgür bırakmıyorsun dediği bir durum da olabilir. Çünkü böyle bir tartışmalı geçmiş aranız galiba. Bu kişiyle alakalı bir görüşme olsun istiyorsunuz. Kafanızda soru işaretleri var. Bunları dinlemek istiyorsunuz arkadaş. Bir beklenti halinde bekliyor. Bekleyen bir bayan var. Sizi çekemeyen 4 tane kişi var arkadaşlar. Üçü aynı cinsten, biri farklı. Ya 3 bayan bir erkek ya bir bayan 3 erkek arkadaşlar. Sizinle sürekli uğraşıyorlar, görüyor musunuz? Bakın üstteki yılanlara bakın. Bir erkek var arkadaşlar. Erkeğin yanında bakın duran iki tane yılan var. Bu erkeği böyle size karşı dolduruşa getirmiş, kışkırtmış iki kişi var. Bakın iki kişinin arasında kalmış. Bu kişi böyle sizin adınızın geçtiği, sürekli bir mevzu geçtiği, ayrılmış olsanız bile, şu an ayrı olsanız bile, şu an ilişkinizdeki kişiyle bir mesafeli olsanız bile, bakın bu iki tane kadın hala sizin arkanızdan muhabbetinizi döndürüyor ve sizin arkanızdan bazı olumsuz şeyleri konuşuyor. Şimdi bu erkek de bunların yanında aslında bu iki tane yılanı görüyor. Onları çok iyi niyetli sanıyor. Fakat onların iyi niyetli olmadığını anlayınca sizi hatırlamaya başlamış. Şu an böyle bir hatırlamaya başlamış. Nasıldır, nasıl bir kişiyi kaybettim, nasıl bir kayıp verdim gibisinden. Şu anda böyle tam anlamında şok geçirdiği bir süreç içerisinde kendisi. Zamanında sizi dinlememiş bu. Zamanında sizi önemsememiş ama bundan sonrası için sizin sözünüzün nasıl bir önem taşıdığını anlayacağını görüyorum bu kişinin. Fakat siz de yalnızsınız, kırılmışsınız, başınızı önüne eğmişsiniz, bir beklenti halindesiniz.
Çok karışık. Bakın karışık bir süreç var arkadaşlar. Bir kişiyle bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Bu yüzleşme olduğunda siz o böyle eteğinizdeki taşları dökeceksiniz. Ben eski ben değilim. Sen beni değiştirdin. Benim kişiliğimle, karakterimle, düşünce, böyle sen beni hep değiştirdin. Düşüncelerin, kısıtlamaların, davranışların beni hep böyle içe etti, içe itti diyecek arkadaşlar. Şöyle bir 5 var. Şöyle bir beşli vakitlerde olabilir arkadaşlar. Burada bir S harfinde bir kişi var yine. Yine S harfi çıktı arkadaşlar ama bu sefer böyle bir erkek aslında. Aslında sizin uzağınızda, sizi uzaktan takip eden bir kişi de olabilir. Sizi platonik de olabilir. Aslında böyle sizin hayatınızı tam anlamıyla bilmiyor ama yüzünüzü daha öncesinde görmüş, sizden etkilenmiş bir kişi. S harfinde bir kişi. Özellikle böyle erkekler için kadın, kadınlar için de erkek diyelim. Bu kişinin sizinle alakalı özel bir durumu olacak. Size karşı cesaret edemediği bir konumda. Belki siz bu kişiyi hiç bilmiyorsunuz. Size karşı biraz platonik olabilir. Bu kişiyle alakalı böyle bir haber, bir durum halinde kalacaksınız. Bu biraz aile veya arkadaş çevresine yakın olabilir. Bu S harfindeki dediğim kişi size zamanında adım atmak istemiş, atamamış. En sonunda böyle cesaretini toplayıp size karşı cesaretini toplayıp yaklaşabilir. S harfinde böyle isminin başında böyle bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Ya da böyle bir size kendini açabilir, cesaretlenebilir. Şöyle biraz da tabağımıza atalım. İki tane dileğiniz mi var arkadaşlar? İki tanesinin olmasını mı bekliyorsunuz böyle? Ama hesaba katmadığınız engeller var. Bakın bu engeller böyle sizin çevrenizde olabilir. En güvendiğiniz kişilerde olabilir. Ya da bir konuda bir kişiye güveniyorsunuzdur. Sermayenizi, belki kişiliğinizi, belki vaktinizi veriyor olabilirsiniz. Size karşı bir yanlış olacak. İsminde bakın H var, Y var, A var, İ var. Size karşı hata yapan çevrenizde bir arkadaşınız olacak. Bu kişi böyle bir kadın, bu kadın da böyle size karşı şunu yap dediğiniz bir şeyi yanlış yapmış ya da sizin istediğiniz gibi yapmamış olabilir. Sizi hayal kırıklığına uğratan veya size burada nankörlük yapan bir kişinin aslında gerçek yüzünü ortaya çıkaracaksınız. Çıkardığınızdan da bu kişiden bir yol ayrımı var. Dileklerle alakalı güzel temiz bir sevinç gözyaşınız var. Bir tane dileğinizle alakalı özellikle böyle çevrenizden destek almışsanız arkadaşlar o olacak. Ama diğeri de böyle destek almadıysanız o biraz sizi zorlayacak siz değerli izleyenlerim. Şimdi Yüreğinizin böyle ikiye bölündüğü bir durum var. Böyle bir iki arada bir derede kalmışsınız. Bir konuda böyle taraflı davranmanızı istemişler. O demiş ki benim tarafımı tut, bu demiş ki benim tarafımı tut. Bu demiş ben daha haklıyım, o da demiş ben daha haklıyım. Böyle bir arada kalmışsınız. Ama siz sessiz kalarak her iki tarafın yanında olmadığınızı belli edeceksiniz. Böyle bir kişinin gerçek niyeti var. Gerçek niyetini anlayabilirsiniz. Aslında anlayacaksınız. Bir maske var. Bu maskenin arkasında dönen kendinize uyarlayabileceğiniz sen buymuşsun, sen şuymuşsun, senin gerçek yüzün buymuş, senin gerçek yüzün böyleymiş, şöyleymiş gibisinden bazı insanların gerçek niyetini bir anladığınız bir sürece gireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Güzel bir değişim içerisine gireceğinizi söyleyebilirim bakın. Zamanda belki dilediğiniz çok sıkıntılar, çok böyle borçlardan yorgun çıkarmış olabilirsiniz. Kafanızda çok soru işareti olmuş olabilir. Burada bakın bir yol var. Bu yolun sonunu görmüyorsunuz ama yola gideceksiniz. Bakın o da burada durmuş, bir cesaretlenme değil. Kendinizi böyle bir motivasyonunuzu yüksek olacağı bir döngüden geçeceksiniz aslında. Ve kişilerin niyetini anladığınızda bazı şeyler için böyle aileniz veya tek başınıza bir şekilde hareket etmek durumunda kalabilirsiniz. Artık böyle biraz insanların ne hissettiğini detaylandırıyorsunuz. Eskiden sonuçlara bakıyor musunuz? Şimdi artık böyle detaylara bakacaksınız. O yüzden her şeyin bilincinde olup bu şekilde hayatınıza bir yön vermek sürecinde olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın canlarım, olur mu? Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenin. Abone olmadıysanız abone ol butonunu tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın canlarım.